Drop'tan çıkan silahın tek şarjörüyle win almayı başarabilirsen elli bin like gelecek demişsin. Yorumdaki hedefe ulaşabilmemiz için senin de videoyu beğenmene ihtiyacımız var. Sonunda drop'umuz geldi. Tek arzum içinden M K çıkması M G verdi. Çok iyi lan. Hızlıca buradan kaçmam gerekiyor. Bas bas bas.
Run.
Canlar bu arada mermisini değiştirdim. Göreve o şekilde başlıyorum.
Tekli moda çekemiyoruz mu ya bunu?
Abi hemen arka tarafımda bana sıkan bir tane bot var. Nereden çıktı bu? Önümde de adamlar vardı çünkü. Hemen şu kilimi bir çekeyim ben. Aha gerçek adam da şurada. Ay direkt gitti, çok güzel. Abi ses var ya. İnşallah tek başınadır. İki kişiler arkadaşlar. Bu gitti. Hatta üç kişiyi duyuyorum gibi ya ben. Allah arkama atlamış. Oy bir versus üç mü? Arkadaşlar bu arada canım bir kaldı. Kitim falan da yok. Görev gerçekten çok zorlaştı. Abi bir de sona kalan dörtlü bir ekip, şaka mı bu? İşte bu harbiden çok kötü oldu. Allah arkalandık da sıkıştık da buraya, Allah kahretsin ya. Neredesin lan, gel.